Arkadaşlar merhaba, ben Doktor Aysu. Bugün sizlerle tıbbi yüz maskeleri nasıl olmalı, standartı ne, bunları konuşacağız. Şimdi öncelikle tıbbi yüz maskesinin en önemli standardı üç katmanlı olması. Ee, piyasada aslında tüm maskeler neredeyse üç katmanlı olarak satılıyor. Ama şimdi bizim de daha önce aldığımız, üç katmanlı olduğunu düşünerek aldığımız bir maskeyi göstereceğim size. Ne yazık ki iki katmanlı. Şimdi üç katmanın özelliklerinden kısaca bahsedecek olursam, dış ve en iç katmanının spun bond denen e, tela kumaştan oluşması gerekiyor. Şimdi burada iki maske, iki katmanlı maskeden göstereceğim önce size kumaşın özelliğini. Tela kumaş, tekstil sektöründe de kullanılan bir kumaş. Bu kumaşın en önemli özelliği sıfır virgül beş mikrondan büyük materyalleri tutması, partikülleri tutması ve hidrofobik olması, yani su itici olması, nemlenmeden etkilenmemesi. Şimdi orta katmanın ise melt blown denilen filtre özelliği olan bir katman olması gerekiyor. Bu katman spun blown'a göre daha e, minik partiküllere karşı da koruyucu. Hemen açıp size gösteriyorum özelliğini. Şu şekilde bir katmanı var. Ve mutlaka orta katmanın melt blown katmandan oluşması gerekiyor. Maalesef Türkiye'de birçok maske firmasında orta katmanda spun blown. Hemen size onu da göstereceğim. Bakın orta katmanı da burada spun blown. Bu şekilde olan maskelerin koruyuculukları oldukça düşmekte. Peki biz bu maskelerin güvenli olup olmadıklarını nasıl anlayacağız? Mutlaka maskelerin kutularında yer alması gereken özellikler var. Bazı maskelerde steril olmayan ibaresi yer alıyor. Şimdi steril olmayan maske ve steril olan maskeler aynı şekilde üretilir arkadaşlar. Bu hani üretimde bir farklılık olduğu yanlıştır. Ancak steril olan maskeler paketlenme sürecinde ultraviyole ışınlarla ya da etilen oksit gibi sterilizasyon cihazlarıyla sterilize edilir ve standart bir işlemden geçer. Steril olmayan maskeler daha çok merdiven altı elde paketlenerek elli altmışlı gruplarda satılmaktadır. Buna özellikle dikkat etmemiz gerekir.
Aynı zamanda maskelerin üzerinde, kutularının üzerinde mutlaka bu kumaşların spun blond ve e, melt blown kumaşlarının gram metrekare cinsinden ağırlıklarını yazmak gerekir. Çünkü bunların dünyada belirlenmiş standartları var. yirmi beş otuz beş gram metrekare spun bond ve otuz beş gram metrekare melt blown olması gerekir koruyuculuğunun iyi olması için. Buna da özellikle dikkat etmemiz gerekir. Ve aldığımız maskelerin ürün takip sisteminin olup olmadığı da oldukça önemli ve e, maskelerin e, I S O dokuz bin bir, I S O on üç bin dört yüz seksen beş ve A T uygunluk beyanı gerekiyor. Bunlar için de bağımsız akredite kuruluşlar var. Özellikle Türkiye'deki TÜRKAK oldukça güvenli bir kuruluş arkadaşlar ve bunları internet sitelerinden de kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi size kısaca bizim aldığımız maskelerdeki e, kumaşları keserek göstereceğim. Şimdi kesiyorum ve filtreleme özelliğinin iyi olduğunu düşünerek sipariş etmiştik. Bu maskeyi biz arkadaşlar eşimle beraber, ben rengini çok beğendiğim için sipariş etmiştik. Şimdi kestiğimde bakıyoruz, evet, dış ve iç katmanları spun bond kumaştan, yani tela kumaştan, su itici bir kumaş. Yalnız ortadaki katmanın melt blown olması gerekirken o da spun bond. Peki dersiniz spun bond'la melt blown katmanını nasıl ayırt edebiliriz? Spun bond kolay yırtılabilen bir katman değil. Mesela uğraşıyorum bakın. Zor yırtıyorum ve böyle bir ipliksi bir doku oluşuyor. Ve bu maskenin doğru bir maske olmadığını bu şekilde görmüş oluyoruz. Kaldırıyorum. Zaten iki katlı maskemden bahsetmiştim. Onu hiç açmıyorum bile. Çünkü katmanı yok. Şimdi geldik diğer doğru olması gereken maskemize. Burada marka vermek istemiyorum. Daha sonra belki markayla, markalarla ilgili de bir çekim yaparız. Ama olması gereken şeyi gösteriyorum. Keselim. Şimdi maskemizin katmanlarını ayırıyoruz. Evet. Alt katmanı, gene iç katmanı spun bond.
Dış katmanı da spun bond. Şimdi ortadaki katman spun bond gibi daha böyle şey değil, daha selüloza benzer bir yapıda. En kolay yöntemi melt blown ve spun bond'u ayırmanın yırtmak ve o kadar kolay yırtıldı ki. Evet, normalde olması gereken, kullanmamız gereken maske ortasında filtreleme özelliği olan, yani melt blown veya benzeri bir tabaka olan non-woven kumaştan üretilmiş, örülmemiş kumaştan üretilmiş e, filtre özelliği olan bir tabaka içeren maskeler. Dış ve iç katmanın spun bond, orta katmanında melt blown olması gerekiyor. Bu oldukça önemli bir özellik. Son olarak size söylemek istediğim şey, bir aldığımız maskenin firmasının güvenli olup olmadığını öğrenmek istiyorsak, tek kullanımlık maskeler için G M D N kodu otuz beş yüz yetmiş yedi, tekrar ediyorum otuz beş yüz yetmiş yedi kodu girerek ve U T S uygulama nokta sağlık saglik nokta gov nokta tr adresinden tüm firmalara ulaşabiliyoruz. Çok önemli bir konu maske konusu arkadaşlar. Hepimiz Covid on dokuzdan çok etkileniyoruz ve korkuyoruz. Ama bunun için önemli olan kişisel korumamızı iyi yapmak. Ve şunu unutmayın, benim taktığım maske seni korur, senin taktığın maske beni korur. Bu yüzden bu konuda oldukça özen göstermeliyiz. Hem kendi sağlığımız, hem sevdiklerimizin ve toplum sağlığı için. Ürün takip sisteminin linkini videonun altına bırakıyorum. U T S uygulama nokta sağlık nokta gov nokta tr. Bu gibi videoların devamı için arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.